Şunu öğrenelim sizden. Ya böyle hayatta bazı insanlar vardır ya hiçbir şeyden mutlu olmazlar. Hmm. Yani ağzınla kuş tutsan o insanı mutlu edemezsin. Etrafınızda böyle biri var mı? Aa, Varsa çok. önce Burcu'nu soralım. Sonra nasıl bir tavır belirleyeceğimizi, ona karşı nasıl bir tavır alacağımızı konuşalım. Kadın erkek fark etmiyorsa başaklardır. Başaklar mızmızdır. Gerçekten mızmızdır mız mızmız onlar. dedi. Mır, mır mır mız mız mız. Her şey daha <laughs> mızsuzdur onlar. Fakat şöyle bir özellikleri vardır. Çok sevdiğim mükemmeliyetçidir. Bir de takdir etmek gerekir. Hani neden mızmız bunlar? Neden? Niye? Bu Ama mükemmeliyetçilik lazım. hayatta mümkün mü abla? Yani mükemmeliyetçiliğin ben bir çeşit bir saplantı olduğunu düşünürüm. Tamam en güzeli kovalayalım. En güzelin peşinde koşalım. En büyük evet. başarıyı elde edelim. Güzel. Bu güzel bir şey. Bizi bir adım ileri götüren bu duygu, bu güdü. Ama mükemmeliyetçilik He. aslında insana ait bir duygu değil. İnsan mükemmel olamaz. Öyle bir varlık değiliz biz. Hatalarımız ayrıca bizi bak Aynen. birbirimize yakınlaştırır. Seneler önce bir abimle konuşurken eşiyle şunun için evlendiğini söylemişti. Ben onun dedi Gamzesine vuruldum dedi. Bak şurada dedi bir gamzesi o aşk, var. O aşk. şimdi bizim detaylarımız bize ait şeyler bize özel kılar. Her şeyimiz mükemmel o zaman robot oluruz. Öyle bir şey yok. Ama bir başak burcu ama her başak şey güce, evet, evet. mükemmel, istiyor, mükemmel de istiyor. Ama genel zaten. olarak bu mükemmeliyetçilik <laughs> algısına ben karşıyım. Olamayız <laughs> mükemmel. Ama, ama ne yapalım mesela bir başaksa mükemmel doğmuşsa? Yok yeri gelmişken söyleyeyim dedim çünkü bundan muzdarip çok insan var. Mükemmel olmaya çalışan çok insan var. Hayır siz kendiniz olun, her şeyi güzel yapın ama kendiniz olun. Ya, başak burcu çok titiz. doğrusu. Ya şöyle diyor bazı başaklar. Ya ben bu uyumuş sevmiyorum diyor. Şu uyumdan nefret ediyorum diyor. Neden nefret ediyorsun? Fazla mükemmeliyetçiyim diyor. He. Hiç sevmiyorum. Değiştirmek isteseydim bu huyumu değiştirirdim Filiz abla diyor. Kızlardan konuşuyorum 12 bunu. burç içinde sadece Başaklar He. mı bunu istiyor? Bu, Tabii yani 12 En başlar. çok Başak. En çok. Birinci başak. sırada Başak. Evet. Yani bir Başak, Başak He. Burcu bir partnerin varsa onu mutlu etmen çok zor. Balıkları da mutlu etmek zordur aslında ya. Şimdi nasıl Anladın, O başka balıkları. bir olaydır o başka bir başka bir kafada bir mutsuzlukları O böyle hep melankolik oldukları için hep bir şeylerin hayal dünyalarını çok fazla tutundukları için Hayal kırıklıklarını çok çabuk hemen hemen hayal kırıklıkları onların öyle olunca da mutsuzluklar zinciri oluyor. Aslında en çok mutlu olmaya aday insanlar. ...nedense o güzel özelliklerini farkına varamıyorlar. Üçüncü sıraya yengeci mi koyarsın balıktan sonra? Yengeçte de biraz duygusallık yoğun ya. Ama Soruyorum. yengeç kendi kendine mutlu <gülüyor> etmesini <gülüyor> bilir. bilir. Çok temkinliyim farkındaysan. <laughs> ya hayır ne <doğru>. olur. <laughs> Keşke bu uyarıyı yapmasaydım Vallahi. Yok ben lafa çok girmiyor. Ya sen boş ver. Nur istediği <gülüyor> kadar. <gülüyor> sen boş ver Ya, boşver. boş ver. Ben en son programdan gideyim. Bak şimdi. Al Adil. <laughs> sensiz <Adin>. olmaz. <laughs> sen sensiz olmaz. bir dakika. Allah aşkına şurada soruları işte. Sensiz ol okuyacağız. Olur mu öyle <gülüyor> şey? <gülüyor> ben senin yaptım. tadında okuyabilirim. Bir dakika, dakika ya. Mi? Yok say beni programda. <laughs> Seni yok evet. Şimdi, şimdi sen programda? soracaksın <laughs> Filiz Özkol cevap. Yemin Hadi. ediyorum. Sensiz olmaz. Asla girmem. Ben zaman sormuş. Asla Ben sana soruyorum. En mızmız Burçak'ın hangisi? En mızmız ben tabii şimdi burçlar olarak değerlendirmiyorum ama evet. arkadaşlarımdan e, yola çıkarak söyleyeceğim. <laughs> arkadaşlarımdan. Herkes oradan <Yani> yola <kim>? çıkıyor. Yengeç bir arkadaşım var çok mızmız mız mesela. Aa, şimdi bu ekran başındaki yengeçler. Nur. Ama şimdi, ne yapayım yani arkadaşımdan. E, balık hangisi? kesinlikle doğru. Doğru, doğru söylüyor yengeçler. Yengeçler mutsuz. Yengeçler kendileri mutlu olamadığı zaman başkasını mutlu etme içgüdülerini kaybediyorlar. Hmm. O yüzden. Bir de çabuk e, hemen aşağı çekilebiliyor evet, bir yengeç. Evet, evet. Hemen böyle e, mesela bazı insanlar var çok güçlü oluyor. Mesela Bu her olan. şeyden mutlu e, yani hiçbir şeyden mutlu olmayan Burç'a sorumuz. Mesela balık dedik, balığı mutlu etmek çok zor, yengeci mutlu evet. etmek çok zor. Mesela balık da, yengeç de bence zorluklar karşısında hemen böyle gelkenleri suya indirebiliyor. Çabuk duygusal. Moralleri oluyor. çabuk gidiyor. Çok evet. çabuk düşüyorlar. Hani onlara mızmız mız mı demek daha doğru yoksa çok mızmız mızmız tabirini yani. kullanmayalım evet abla. Ya, Ama yoğun evet. duygusallar. Yoğun. Duygusal olmak evet. aslında bir taraftan çok ciddi bir avantajdır. Çünkü yaratıcısınız. Balıklar çok yaratıcı insanlar bir Sanatçılar. Ya, sanatçıların çoğu balıktır. Evet. Evet. Fakat bir yandan da karşı taraf sizin duygunuza cevap vermediğinde tabii ki düşüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki niye bana istediğim gibi cevap vermiyor? Ama bugün duygusal insan çok fazla kalmadı. Yani çok fazla yok. Dolayısıyla aynı duygusal yükselmeyi herkesten bekliyor. Peki ekrandaki bu soru hiçbir şeyden mutlu olmayan burç balıkken. Hmm. Başak dedik birinci sırada. Başak dedik. Başak, başak balık, balık, yengeç dedik. Yengeç Mesela dedik. bu burçlarla asla birlikte olmaması gereken burçlar var mı? Ha, en duygusuz ha, çok olanlar. Çok ilginç, çok ilginç. Yani bir tarafta çok duygusalken bir tarafta <laughs> duygu yoksunu. Ya şimdi şöyle bir şey. Başaklar aslında zeki insanlar. Şimdi onların mutsuzluklarını karşıtı, tam karşıt olarak vermek gerekiyorsa sinirlendirebilen, çünkü başaklar öyle mutsuz oldukları zaman duygusal bir çöküşe girmezler. Aşırı sinirlidirler. Öfke kontrolleri yoktur başakların. Öyle oldukları zaman onları en çok öfkelendiren e, ikizlerdir. İkizler evet yaydır, çok rahat çünkü. Ya, çünkü bunlar rahat burçlar. Kova'dır, patavatsızlıkları vardır. Patavatsız yani. olduğu için. Evet. Başak ne kadar sistemli ise <laughs> evet. bir Yay ve ikizler o kadar rahat, umrunda değil yani. Evet. Mesela yeni evlenecek <laughs> olanlar için yengeçsen, balıksan, e, başaksan asla bu saydığım burçlarla ya şimdi şöyle bir şey var. Bir araya de gelme demek doğru olur mu? Ee, bir de insanların özel astrolojileri var. Biz böyle hani düşüşünle şu, şunla olmaz bu bununla olmaz falan ama diyoruz ama haritalarda Hani haritalarda bir uyumu olabiliyor. Yani biz bulabiliyoruz o uyumları da. da. Ee, şimdi burada genelleme yapıyoruz. Tamam o zaman ki. şöyle yapacaksın. Evet. Bu burçları aklında tut. Bu burçlarla anlaşamayacağını bil ama özel haritası yani doğum haritası gelirsin Filiz evet. Özkol'a der ki aa bak doğum haritası bu yer, aa dile gidersin şöyle bakar hı hı. bu adamdan koca olur ya da bu ya adamdan şeyden, koca olmaz bak, der. karıştırıyor Güzel, yine. <laughs> gider, yine bak. karıştırıyor yine bak. bak. Bir şey söyleyeceğim yalnız. <laughs> Şunu diyebiliriz herhalde Nur'un evet. özellikle istediği bilgi şu. Şimdi çok yoğun duygu kullanan burç balık ve yengeçse en az duygu kullanan da oğlak. Hemen hemen duyguyu ne Başak. Yani evet Başak. Yani başak. bunlar çok mecbur kalmadıkça duygularına pek teslim olmazlar. Oğlak ve Başak. Dolayısıyla bunların gerçekten de anlaşması zor. Yani bir balıkla oğlağın anlaşması %5 ihtimal dakika, desem abartıyor muyum? Duygularını kullanmayan erkekler, özellikle Başaklar ve Oğlaklar hayatın en büyük aşklarını da kaçırırlar. Bir daha söyle Filiz. Ekrana Burada sadece bana Filiz Özkol'u canlı getiriyor. Canlı yayında yükleniyorlar. Bak dakika, yükseliyorum bak. şu an. Şu an ya yükseliyorum. Sevgili yönetmenim, sevgili yönetmenim, evet. buna Türkiye şahittir. Şu an Oğlaklara tekrar saldırı var. Ben bir söylüyorum. Bir tek Filiz Özkol'u Süper getirin saldırısı. ekrana. Filiz'cim çok önemli bir şey söyledin. Evet. Kim evet. dedin? Aşkı kaçıran. Evet. Aşkı böyle burnunun ucuna kadar gelir ama yakalayamaz. Çünkü Bak o adamda ya. o duygu yoktur dediği. Mantık var. Mantık mantık. Aşk mantık istemez. Eğer aşkı mantıkla seviyorsanız aşık değilsinizdir. Proje bir aşktır o. Aşkta mantık yoktur ve Oğlak'la Başak Oğlak'la başak. başak evet. Ne olur kızma. Yok canım, Oğlak'la Başak. Öyle aşırı mantık istedikleri için hayatlarından en büyük aşklar teğet geçer. Evet geçer. Kaçırırlar. Teğet Treni kaçırırlar. kaçırırlar diyorsun. Öyledir, evet, öyledir. E, evet. Yıldızsibe şarkısı vardı ya, aşk, man, aşk biraz mantık istemez. Alsak ki. Biraz Bilmiyorum vallahi. Al, Şöyle Bilmiyorum ki keşke Lütfen. söylesen. Bundan sonra şarkı aşk mantık istemez. Evet. Ama biraz aşk içinde mantık istemez. olması gerekmiyor mu aşkın? Şimdi aslında Bence. şurada bir düzeltme yapayım. Şimdi ablama bir ekleme yapayım daha doğrusu. Bu burçlar Oğlak ve Başak hiçbir şekilde duygusunu kullanmaz değil ama bir balık kadar, bir yengeç kadar duyguya giremiyor. Dolayısıyla aşkta mantıksız bir aşk olmaz bir kere. Ama, ama aşk... hiç duygusuz da olmaz tabii ki. Önemli olan buradaki hep değil. aklınızda tutmanız gereken imge terazidir. Yani bir terazinin kefelerinde olduğu gibi aşk da olacak. Denge. Mantık da Peki, olacak. Bir şey söyleyeceğim. İlk görüşte aşka ne diyorsun? İlk görüşte aşık olan erkek pek yoktur abla. O kadınlarda var. Erkek ilk görüşte aşka olmaz. çok tanıdığım erkek, erkek var. Erkek hayır. Erkek der var. ki var. beğendim. Bak arzulamak ve beğenmek başka bir şey. Aa. Aşk kadındadır o duygusal. Bir erkek ha. o kadar duygusal kapasiteye sahip değil Peki, ki. Peki seyirciye soruyorum burada. Soruyorum. İlk Son görüşte aşka soruyorum. ne diyorsunuz? Hadi yazın bize. Ha, erkekler i̇lk yazsın görüşte özellikle. Aşık olan <laughs> niye erkekler Ama hayır Ben ilk görüşte aşık <laughs> oldum diyen erkekler varsa söylesinler. Erkek kadın. Biz burada cinsiyet ayrımı yapmadan tabii, tabii, tabii. konuşuyoruz. Bir, şey Şimdi, bir sürü en... romanlar vardır ilk görüşte aşklarını anlatan erkekler. Biz yine yükseldik programda. Sevgili Merve evde eşyalarının yerini en çok değiştiren Burç hangisi merak ediyorum. Kocam durmadan ev eşyalarının yerini değiştiriyor demiş. Şimdi şöyle bir şey var. Soru bana geliyor. Buyur. <laughs> Buyurun efendim. <laughs> Arada büyük Aynen. çatışma var anladığım kadarıyla. Yok canım anlama beni ya. Aynı anda konuşmayın dediniz de. Hayır aynı <laughs> anda konuşmayın derken seyircilerimize <laughs> e, ifade ettiğimiz şeyler düzgün ulaşsın evet. diye söylüyorum. Aynı evet. anda konuşacağımız zaman da olacak tabii. Şimdi e, değişken burçlar zaten değiştirir. Balıklar, ikizler, yaylar değiştirir. Hı. Fakat bunun dışında boğalar özellikle evlerinin bir bölümünde sürekli yenilemek isterler sabit oldukları halde hmm. daha kaliteli bir şey buldukları zaman onun hemen yerini değiştirmek yerine bir şey koymak isterler. Hmm. Fakat bunların içinde en karmaşık, evini böyle en karman çorman yapan da ikizlerdir. i̇kizlerdir. Çünkü o karışıyor ikizler. Evet. Yaylar için öyle söylerler ama <laughs> ben çok yaylarda da öyle Yaylara bir şey. uğraşmaz anne. yay. Uğraşmaz. Sandım. İkizler çok daha ha, değişikliği sever. Evet, Ay Şu koltuğu de. şuraya çekeyim der bir anda. Ha, ha, şu televizyonu bir günde şu köşeden izleyelim der. Ve ha. rahattır bu konuda. Ha. E, o kadar düzen, o kadar böyle sistem insanı değildir. Mesela bir başak gibi değildir. Dolayısıyla istikrar değil de sürekli farklılığı sever ikizler. En çok ikizler derim kesinlikle. E, Filiz ablaya katılıyorum. şey vardır mesela ikizlerde. Canı böyle bir takar sabahın köründe kalkar. O Onu takır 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 takır. <laughs> Sen de mi? <laughs> <böyle. Yine> Yükselenim ikizler. <laughs> Yükselenim ikizler ya. Dün bir taktım saçıma. Aa dedim gidiyorum ben. Güldüm. Ha ki de. Peki yükselenin ikizlerse her an her şeyi değiştirebilirsin. Her an her şey olabilir. Ya da Ay burcu. şey, Nukhet Duru'nun kulaklarını çınlatmak istiyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Onun da yükseleni ikizler. O da devamlı her şeyi değiştiriyor. O da Boğa Burcu. Boğa'ya ilk Boğa ikizler. ikizler. Aynen Nukhet evet. Turun. Nukhet evet, evet. Hanım'a buradan evet. sevgilerimi Sevgiler. gönderiyorum. Çok severim ben Nukhet'i. Ben de çok, çok seviyorum, seviyorum onu. Peki. <laughs> e Peki ilişkide böyle değişiklik iyi midir? İkizlerin Mesela bu konudaki... Mesela saç rengini değiştirmek, ne bileyim ikizlerin işte... İkizlerin bu konudaki avantajı... Avantajını değiştirmek... Avantajı değiştirmek. ne biliyor musun? Ayrılık sorusu etkilenmez. <laughs> etkilenmez. Sen havandasın farkındayım. Bak hiç müdahale bak, etmiyorum. Bak, bak, ben dinliyorum sadece. Uğraşıyorum ben seninle. Sadece, ben sadece dinliyorum. Tamam. Bu program bugün Allah'ın izniyle kavgasız gürültüsüz biterse çok mutlu olacağım. Hafif dedişmeydi ilişkilerde. Acayip bir ilişkiler. elektrik var. Hafif dedişmeydi Çok seviyorum gerçekten evet. çok seviyorum. Filiz ablamla çok iyi anlaşıyoruz maşallah. Evet, Enerjinizi alıyor de Şu. Ha, ha, e ayrılık acısıyla bana bu kadar senedir insanlarla seans yapıyorum. Ayrılık acısıyla gelen ikizleri hiç hatırlamıyorum bak. İkizler kadını için ilişki biter, orada artık tam bitmiştir o. Ya. Hiç onlara takılmaz. İkiz... Eski sevgiliyi geri döndürmeye çalışan bir ikizler kadını pek hatırlamıyorum ben. Tatılmaz Ama kanka orada. olur, kanka olur. Aynen. <gülüyor> arkadaşlık, <gülüyor> evet, arkadaşlık evet, arkadaşlık evet. Kanka demişken bu hafta <laughs> başıma gelen bir olay. Bir bireysel çalışmada şöyle bir şeyle karşılaştım. Adam ısrarla kız arkadaşına kanka diyor. Kesinlikle buna izin vermeyin. Böyle bir hitap olamaz. Kanka... E kankasıdır belki. Abla kanka <laughs> erkekler arasındaki bir konuşmadır bir bilader gibi bir hitaptır ha, bir erkeğin kıza bunu söylemesi hoş değil kaba hiç hoş değil buna izin vermeyin arkadaşım diyebilir tabii ki dostum da diyebilir ama kanka hitabı erkekler arasındaki bir hitaptır. Ve buna izin vermeniz durumunda bunun devamı gelir. Yani erkek hep bir dener, bir hitap dener. Siz izin verirseniz, ses çıkartmazsanız bunun devamı taksit taksit gelir. En baştan keseceksiniz. Bu önemli. Fakat Adil bazı, bazı kızlar kendileri bunu kendi kendilerine deşifre ediyorlar. Evet. Mesela sevgilisine Aa, o benim sevgilim değil kankam diyor. Kızlar başlatıyor. E, tamam o zaman şikayet edemezsiniz. Peki edemez. en çok Etmesini. bunu yapan Burç hangisi? İkizler. <laughs> <laughs> İkizler mi? Adil. Rahattır hitapları. Ben... Sevgilime kanka demedi. <laughs> ya. Evet, i̇yi ki ee, dememişsin bu arada. sen de, sen, sen, başka. Sen de ya, ya niye başka olsun. oluyor şimdi <laughs> sen bu? Olsun. Sen kırmızı giymişsin bugün. Gözümü sen alıyor yemin ederim. Bak evet. Filiz artılar ve eksiler neyse söylüyoruz. Yani tamam. sunucunun burcunun evet. bu olması değiştirmiyor. E söylüyoruz işte. Söyle. E. O...